Oo, burası fenaymış. This is interesting.
School. Yeah, primary school.
This is school. Şu an inanamayacaksınız. Size bir okul göstereceğim. Burası bir ilkokul. Yağmur bastırıyor bu arada. Burası komple ilkokulun bahçesi. Çocuklar oynuyor çamurda. Ama çok sakat işte abi. Oynadıkları yerler falan. Yağmur bastırıyor bu arada. Bizim sığınacak bir yer bulmamız lazım şu an. The rain is coming.
So there, yeah, there is the poor people, they get the rice, dal, and it's cheap of half of the price.
Aa.
Very cheap price.
How much is it now? Şöyle diyor. Şu karşıda gördüğünüz insanlar bedava olmasa da marketin normal fiyatının yarısına alabilecekleri bir pilav sırasına girmişler.
But uh, rice is like thirty taka, and yeah, flour is for twenty-four taka.
thirty taka.
Uh, yes, atta, yeah, it's half of the price.
Abi bir iki dolara bayağı bir şey alıyorlar ya. Very cheap, yeah.
Yeah. thirty taka, and in the market was seventy-four taka. Selling, actually, the government was taking this, this initiative for the poor people, so they can buy, yeah, yeah.
Uh-huh. That's good. That's really good.
So we can wait for a change.
Actually, yeah, because my passport is, I forgot my passport.
Okay.
I need a plastic bag maybe.
Okay, just a second.
Heh.
Now, please back.
Dhonnobad. Abi ben pasaportu aldım. Sim kart alacağım birazdan telefona. Şimdi yağmur başladı. Bunu böyle bir plastik poşete koyacağım. Aa. Dhonnobad. <laughs> This is the most important thing that I have.
Okay, now it's safe.
Aleyküm.
ওয়ালাইকুম আসসালাম।
Mera naam, naam?
Sajjad.
Sajjan. Mera naam Mert. Is it true if I say Mera naam?
They are watching so many Hindi T V channel here, so they'll know what you are.
T V channel, yeah. <laughs> Okay. Şimdi tam olarak Korail gecekondusunun içine doğru giriyoruz. What is it? What is it? What?
Fish.
Ha, fish.
Yeah, it's a fish.
Ha, balık, balık yapıyorlar.
এটা কি কই মাছ?
What kind of fish?
It's catfish.
Catfish again. Ha, always catfish.
So the poor people, they're like afford that fish only.
Okay. Burada durumu olmayan insanların yiyebileceği tek balık çeşidi bu diyor. Zenginler başka balık yiyormuş, öyle diyor. How much is one fish for example?
sixty taka.
sixty taka.
এটা fifty taka.
Okay, okay.
This one is fifty taka.
İşte burada suya bulaşmamanız gerekiyor. Bakın abi, darlığa bakın şu sokakların. İnanılmaz ya. Harbiden inanılmaz bir şey görüyorum ya. Ben şu an ne görüyorum anlayamıyorum. Yani şu aralarda gördüğünüz yerler hep sokak bak.
Their house.
Aa, their houses.
Yeah.
İnanılmaz görüntülere şahit oluyorsunuz şu anda siz de benimle birlikte. Ben gördüklerime inanamıyorum ya. Bu kadarını tahmin etmiyordum gerçekten. Çok hızlı başladı Bangladeş maceram.
Now we came like that's actually there. Most of them, most of the people are went for work. For work, so we are like not like we, we can we can see like it's free, you know.
Yes, yes, yes.
People.
Burada yine bir berber var. Burada insanlar tıraş olmayı gerçekten çok seviyor. Yani iki üç günde bir tıraşları yeniliyorlar. Oh.
This is their house.
These are all houses, right?
Yeah, all house.
People are inside.
Yeah, yeah, no,
These are corrugated iron, I think.
yeah. Yes.
Bakın evlerin tavanları aşırı sıcak ve nemli olduğu için hep şu şekilde oluklu demirlerden yapılıyor. Ve bu şekilde de daha az sıcaklık alıyor diye biliyorum. Yürümek bile zor ya.
Small, small house.
Burada yaşayan insanlara vallahi var ya.
Very small, small house. Very small.
Hello, how are you? Abi evlere bak, inanılmaz.
Very small. See?
Bu gördüğünüz yerde altı hane falan yaşıyormuş. İnanılmaz. Buralar sakat biraz. Şu sulara fazla temas etmeden geçmek gerekiyor. Çok acayip bir yer. Gerçekten çok acayip bir yer. Yani dünyanın hiçbir yerinde gördüğüm gecekondulara falan benzemiyor burası. Dediğim gibi Mumbai'deki Dharavi'ye derler. En kötüsü diye.
Very dark inside.
Bak görünmüyor bile içerisi abi.
Even even you can't even you can't see the.
Çok sıcak. Hello, how are you?
How are you? I'm fine.
You're good?
Good.
You speak English?
Bangladesh.
Yes.
Yes.
You're Bangladeshi.
G.
Nam?
Ramzan.
Romjan. My name is Mert. Nice to meet you.
Hmm.
You live here? Uh, what's your name? Nam?
তোমার নাম?
সারা খাতুন কি দিবেন? দিবেন কোনো টিয়া দিয়ে যান।
Huh?
নামটা নিব।
নাম নিলে কি টাকা দেওয়া লাগে?
হ্যাঁ হ্যাঁ, নাম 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 নিলে টিয়া লাগে।
কেন কেন কে দেয় নাকি?
Okay. <laughs>
কও আগে কও।
খালি বুক উড়ান কে টোয়া দেন না।
এইটাই তো কইলাম,
হ্যাঁ,
হ্যাঁ।
নাম নিতে আছে।
আমরা তো বাঙালি, হেরা নে
Huh?
দেন দেন।
বুঝে না।
Turkey.
Türkiye.
তুর্কি, ওর ওর বাড়ি তুর্কি।
Türkiye, Türkiye.
তুর্কি চেনো না?
Türkiye.
তুর্কি, তুর্কি,
Türkiye, Tur Türkiye.
তুর্কি, তুরস্ক।
তুরস্ক, তুরস্ক,
Tur Türk ha.
Yes, তুরস্ক।
তুরস্কার, তুরস্কার,
Türkiye, yes, yes.
Yes,
Tur Turuş, Tur Turuşkar,
তুরস্কার,
তুরস্ক।
Turuşkar, Turuşkar. <laughs>
তুরস্কার মানুষের তো টেয়ার অভাব নাই।
Ortam biraz
কষ্ট কইরা
হ্যাঁ,
geriliyor.
এই জন্য ওরা পাঁচশো টাকা
Buradan
আপনারা কোনো টেয়া টোয়া দেন না, আমরা তো
খায়।
uzaklaşalım biraz.
বাঙালি হই, ইলানে বুঝেন, আমরা তো বুঝেন।
হ্যাঁ,
Her yerden biri çıkıyor.
যদি কেউ দেয় তো আমি খুশি।
Selam. What's your name?
My name is Abid.
Abi, Abi. In my language, Abi means brother. Brother. <laughs>
বাইরে কয় আবির,
Small brother. Evet.
ছোট বাইরে কয় আবির, মানে ছোট ভাই।
So these are all houses, right?
All houses, the house. This is like this is the house. That's how poor they are, you know.
Yeah. Sadece iki kişinin içeride yürüyebileceği kadar yer var ve on kişi bile uyuyabiliyorlarmış yani. Nasıl oluyor bilmiyorum.
Huh?
Selam aleyküm. Türkçe, Türkçe.
তুরস্ক, তুরস্ক,
Turşka, Turşko, ha, Turşko.
তুরস্ক, তুরস্ক।
তোরা তুরস্ক যাবো,
You want to go to Turkish?
Ah, you want to go?
হ্যাঁ, Istanbul.
Istanbul. When do you go?
আমি তোরা তুরস্ক যাইতে ইচ্ছুক, যাবো, মান টাকা নাই।
Ha, no, no taka.
No money. No money, but you want.
No, no money. Ah. I hope you will find the money somehow.
তুই যদি আমাকে নিয়ে যাস আমি যাব।
Yes. <laughs> I'm not. I'm poor also. <laughs> You don't know me. I don't have money. <laughs> Eyvallah.
High speed internet.
This is internet. Abi modem bağlatmış bir ev mesela bu. Çok nadir. Böyle görebiliyoruz bunlardan.
This is water.
Abi evlere bak, inanılmaz ya. Fazla da çekemiyorum. İçeriden biri de laf etmesin diye.
How
Bir girelim. İnanılmaz bir yerdeyiz abi. İnanılmaz bir yerdeyiz. Selam aleyküm. Selam.
they how they live. This is their cooking. Yeah, rice.
What they are cooking? Rice. What's your name? Nam Nam.
Kulchum, kulchum.
Kulçum. Salam aleyküm from Turkey. Şöyle düşünün. Burada yaşayan insanlar günlük iki dolara falan çalışıyorlar. O yüzden böyle yaşıyorlar zaten.
Bir şeyi fark ettiysem, yani buradaki yoksulluk dışında tabii, o da insanların ne kadar cana yakın ve güler yüzlü olduğu. Burada duş alıyorlar mesela.
All the family, like even like ten, twenty family and live in one shower and one bathroom.
Oo, really?
forty, fifty of the people, and then uh, they have only one shower.
forty fifty, kırk elli kişi burada yaşıyormuş.
Yeah.
Hepsi burada duş alıyor. Bakın böyle. Bütün evler, bütün bloklar böyle. Burada da ufak marketler. Selam aleyküm. How are you?
Fine.
Good. How is your day?
Good.
Good.
কাইটে দেন। Yeah.
Where from? Turkey.
না, দিয়ে দেন।
Turkey. What is it?
This is lemon.
Ha, lemon, lemon. Okay. Limonmuş bu.
এই তোরা যায় না, তখন কি হইছে?
Neighborhood is big.
It's so big, you know.
So big, yeah.
It's
Very big area, around four lakh people
Yeah. Four
four lakh.
living.
lakh people. Really?
Yes, four lakh people living in this area.
Four lakh means four hundred thousand.
Four hundred thousand.
Oh, in this area. Sallıyor mu acaba? You, you're right.
Four lakh. Four hundred thousand.
Really?
More than that. Approximately four lakh.
More than that.
Yeah.
Bizimki diyorsa doğrudur abi. dört yüz binden fazla insan şu anda bu bölgede, bu gecekondu mahallesinde yaşıyormuş. Olabilir ya, baksanıza yani mesela şu bir ev, şu iki evin içinde elli kişi altmış kişi falan yaşıyor dedi. Yani normal o kadar kişinin burada olması. Reis bunu yaptırdım da şimdi biz nasıl yiyeceğiz ya? Ayıp da oluyor böyle yemeyince. Hadi hayırlısı bakalım. So what's the minimum salary? Şimdi ne kadar kazandıklarını sordurdum.
Maximum people one day around four hundred, five hundred.
One day how much do you make? five hundred, which means like uh, four, five dollars, right? Something like that. four hundred, five hundred a day. Selam aleyküm. Arjantin bayrağı abi her yerde ya. <laughs> Argentina. What, what they playing? Play, play. Ha, marble. Bilye oynuyorlar.